Diyor ki bak Bank Asya ile ilgili diyor, eğer daha sessiz kalırsan, işlem kalmazsan bunun bedelini sen ödersin. Bu ne demektir? Bu direkt siyasi müdahaledir değerli arkadaşlar. Yani bu bankacılık kanununa göre de suçtur aslında. Suç işlenmektedir. Hukuk ayaklar altına alınmaktadır. Rekabet gücü yok edilmektedir ve göz göre göre bir banka hem de Türkiye'nin dediğim gibi en milli, yerli sermayesi en yüksek olan bir faizsiz bankacılık sistemi yok edilmeye çalışılmaktadır. Halbuki Türkiye'nin ihtiyacı olan bu sistemdir. Türk milletinin inancına da milli değerlerine de uygun olan sistem budur. Yani faizi yok edeceğim diye gelenler faizsiz bankacılığı kapatmaya çalışıyorlar. Halbuki bu tür bankacılıkların artması lazım.